Biliyorsunuz ben her gün aynı şeyi giyiyorum diye bir video yaptım. Ve orada gerçekten bir karar aldım ve her gün aynı şeyi giymeye karar verdim. Çünkü biliyordum ki ben uzun zamandır zaten her gün aynı şeyi giyiyorum. Ve dolabımda gereksiz yere yer kaplayan ve bir sene boyunca belki de hiç üzerime sokmadığım kıyafetlerimi ayırmıştım ve dolabımdan kaldırıp bir bavula koymuştum. Bazıları dedi ki hatta bana ihtiyaç sahiplerine verseydin, onu yapsaydın, bunu yapsaydın. Ben bunların hiçbirini yapmadım ve bekledim. İşte Allah büyük. <laughs> Benim karşıma bir uygulama çıktı. Şimdi bu uygulamadan bahsedeceğim ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu uygulama hakkında bahsederken ne bir ücret aldım karşılığında ne bir şey aldım. Bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bunu bilmek bence hakkınız. Bunu gerçekten kendim istediğim için yapıyorum. Çünkü çok etkilendim hikayeden. Size anlatıyorum şimdi. İşte Instagram'da geziyorum. Leyla Alaton diye bir kadın var. Böyle çok has bir kadın kendisi. Çok iyi bir aileden geliyor ve kadın girişimcilerin ve kadınların full destek arkasında olan bir iş kadını kendisi. Bilenleriniz bilir zaten. Onun Instagram'ında Givin isimli bir uygulamadan bahsettiğini gördüm. Ve çok ilgimi çekti. Uygulama nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Bir de ben de biliyorsunuz benim de kendi uygulamam çıkacak yakında. Böyle uygulama, girişim muhabbetlerinin biraz içindeyim. Takip ediyorum nasıl işler var diye bakıyorum böyle. İyi işlerin gerçekten sizle paylaşmaktan büyük bir zevk alıyorum. Hatta Sinemayadan da bahsetmiştim bir ara size. Sıkıntılarından da bahsetmiştim. Kötü yanlarından da bahsetmiştim. İyi yanlarından da. Givin şöyle bir uygulama. Bu uygulamaya giriyorsunuz. İstediğiniz her şeyinizi satabiliyorsunuz burada. Satarken ama parasının cebinize girmiyor. Sizin seçtiğiniz bir derneğe yardım olarak bağışlanıyor. Olay bu. Mesela ben şimdi daha önceden bahsettiğim o kullanmadığım kıyafetlerimi bu sitede Givin'de bu uygulama satacağım. Siz işte kullanıcılar girecekler, beğendiği bir şeyi işte 20 lira 30 lira ne kadar satın alacaklar. Para benim cebime mi girecek? Hayır, katiyen olmayacak böyle bir şey. Benim seçtiğim bir derneğe bağış olarak bağışlanacak. İşte Otizm Derneği var, TGV var, başka bir sürü birçok dernek var. İstediğiniz bir tanesini seçiyorsunuz. Oradan kazanılan para tak diye o derneğe gidiyor. Müthiş bir şey. Gerçekten çok etkilendim. Birazdan şimdi Levent de burada. Levent'le beraber böyle kullanmadığım 3, 4, 5, 6, 7 parça kıyafetin çekimini yapacağız. Güzel böyle ben post falan vereceğim ve oraya siteye yükleyeceğiz. Oradan satışa sunacağım. Bu arada ben uygulamayı buldum, indirdim. Biraz da araştırayım dedim bu yani Givin neymiş hakkında çıkan haberlere baktım. Bir baktım ki Givin'in kurucusu bir kadın. İsmi ne? Başak. Bak Allah işi ne? Sonra kızı hemen buldum Facebook'tan. Hemen <laughs> taciz ettim. Oradan LinkedIn'den buldum. Oradan da ekledim. Facebook'tan yazdım. Durumu anlattım. Bak dedim ben bu işi çok sevdim. Bu işle ilgili bir video çekeceğim. Haberin olsun dedim. Tabii aramızda büyük bir sinerji doğdu böyle. O bana yazdı, ben ona yazdım. Yani bir kadın ya. Bir kadın bunu yapıyor. Ve ismi de Başak. Bence kutsanmış bir <laughs> insan kendisi. Şimdi biz Levent'le fotoğraf çekimine gidiyoruz. Ufak böyle mankencilik oynayacağız. Ben fotoğrafları çekeceğim. Sonra uygulamayı yükleyeceğim. Ve uygulamayı yükledikten sonraki halini de size göstereceğim. Görüşürüz birazdan.
Excuse me, senor. It is not ole ole. No, si.
It is only one ole. Like this.
Şimdi fotoğraf çekimini bitirdik. Ben birazdan fotoğrafları bilgisayara atırıp düzenleyip uygulamaya yükleyeceğim ve orada satışa çıkartacağım. Yani hepsini 1 liradan satabilirdim ama 1 liradan satmam hani ne derneğe bir fayda sağlayacak ne de anlama hizmet edecek bir şey. O yüzden yine de böyle ortalama bir fiyat ekleyeceğim. Hepsini oraya koyacağım. Siz de bakabilirsiniz. Satın almak isterseniz alabilirsiniz. Muhtemelen derneği daha seçmedim ama eğitimle ilgili bir dernek olacağını düşünüyorum. Müthiş bir iş yapmışlar gerçekten. Tekrar tebrik ediyorum. Ve siz de eğer indirmek isterseniz, bir şeylerinizi satmak ya da satın almak isterseniz aşağıya uygulamanın linkini bırakacağım. Böyle nice güzel işler görmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Yeah.